Olsun. İşte o yüzden sen güçlüsün ki. O yüzden güçlüsün. Kötülük gördüğün için güçlüsün hayatım. Kötülük görmesen
Kızlar Afet bugün bana mesaj attı biliyor musun? Dedi kız senin için üzüldüm de iyi misin dedi.
kız sus. Sus. İşte o yüzden güçlüsün sen. O yüzden aşk kötülük görmeyince insanlar daha kötüsün. O yüzden yükseliyorsun ya. Kötülük gördüğü hayatım Allah seni görüyor oradan kötülük gördüğünü görüyor. İşte vicdan o yüzden. Sus hadi dans edeceğiz. Orospu şey.
Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar.
Bir de şu oynamayı öğrensin. Her şey öğrendin, her şey öğrendin. Bir de oynamayı öğrensin. Kalas gibi, kalas gibi her şey öğrendin. Bir oynamayı öğrenemedin. Her şey öğrendin. Bir şu kalas gibi
Kız bana öğretsene.
öğrettim daha önce öğrenemedin. Şu bir kalas gibi her şeyi biliyorsun, her şeyi biliyorsun. Bir şöyle kıvırtmayı öğrenemedin. Cilve yok. Cilve sıfır. Cilven sıfır.
Ya aşko ne yapayım? Hayatımda kimseye cilve yapmadım ki senin gibi.
Pardon.
Senin gibi kimseye cilve yapmadım ki. <laughs>
Sen mi? Sen mi?
Bacım Müce, kız Müco'nun neresine ben cilve yapacaktım yani?
Benim ağzımı açtırma. Benim ağzımı açtırma.
<laughs>
Benim ağzımı açtırma.
Ay kız ben kime cilve yapacağım? Ben cilveli bir kadın değilim.
Ne bileyim ben mücenesi varmış. Mücenesi varmış. Sen sonunda dönüp dolaşıp Müce'nin kucağına girmezsen ben başka şey bilmiyorum. Sen kurban ol kız Müce. Nasıl efendi adam? Ne yaptın sen Müce anlat bakayım. Sen Müce'ye kurban ol.
Ay kız Müco ne yapacağım ben Müco'yu?
Ne bileyim kız adam baktım gayet efendi adam yani Müce'nesi varmış.
Aşko o çok sinsi bir adam.
Hayır bilmiyorum da seni sevmiş sonuçta. Müce ben kötü bir şey görmedim. Valla bayağı izledim. Müce kötü bir şey görmedim yani. Müce ne yaptı sana?
Tamam da benim gibi genç, güzel, fit, çubuk kraker gibi hanımefendi bulmuş tabii ki kıymetimi bilecek.
Müce sana ne yaptı? Her zaman bakıyorum telefona gayet saygılı konuşuyor. Neyse aşk günü günah anlamak istemiyorum da yani ne yaptı adam sana şimdi?
Ay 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 ay.
Bak sen sikmiş iki tane ne güzel çocuk doğurtmuş sana. Daha ne istiyorsun?
Allah belanı vermiyor kız sus sus gene.
Hakim Almanya'daki o pezevenk peşinde biz. Neydi o adamın adı? Neydi o adamın adı? Kız neydi o Almanya'daki adamın adı?
Tanımıyorum aşkım onunla konuşmuyorum ben onunla.
Yok işte ismini ben de unuttum. Neydi o adam? O pezevengin daha mı iyi? Bozo. Daha mı iyi o pezevenk? O pezevenk daha mı iyi? Anne sen boş ver bu konulara girmek istemiyorum. Şimdi özellikle konuşuruz.
Basit yaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar.
Geri teşekkürler.
Özlersen arama, kapalı kapılar.